Nasıl size doksan dokuz T L'ye stop alacağınızı göstereceğim. Kasım indirimlerinde bile bu rak-, bu rakama düşmemişti arkadaşlar. Linke tıkladınız, karşınıza bu satıcı çıktı. Satıcının mutlaka Stop Forte olmasına dikkat edin. Çünkü orijinal ve yetkili satıcı budur. Sepetimize bir tane stop ekledik. Ben olsam dört tane eklerim bu arada. Bir tane derz arası ekledik. İkinci ürün bir T L olduğu için sepete geldik ya. Şuradaki sayıları mutlaka iki yapıyoruz arkadaşlar. Hatta ben stopu dört yapacağım. Bakın. Normalde rakam altı yüz altmış T L. Son yüz kadın kodunu kullanıyoruz. beş yüz altmış T L'ye altı adet ürün almış oluyorsunuz arkadaşlar. Tanesi size bir saniye doksan dokuza da düşüye geliyor aksa.
doksan dokuzdan da düşük. Evet.
beş yüz altmış bölü altı doksan üç T L, inanılır gibi değil.
doksan üç T L.
Lütfen bundan yararlanın olur mu? Mutlaka ama mutlaka.